Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ramazan yaklaşıyor biliyorsunuz. Ben de Ramazan'da en çok yapılan, tüketilen tarifleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Ve Ramazan'da en çok tükettiğimiz şey tabii ki çiğ köfte. Her zaman sofrada bulunur. Ve bugün sizlere mükemmel, tadı damağınızda kalacak bir çiğ köfte tarifiyle geldim. Sizlere garanti veriyorum, bu tarifi denedikten sonra artık başka çiğ köfte tarifini denemeyeceksiniz. Hazırlarından çok çok daha lezzetli olan çiğ köfte tarifini yapmaya geçiyorum. Malzemelerimi hazırladım, sırasıyla ekliyorum ve aynı zamanda açıklamalar kısmına da ekleyeceğim. 2 su bardağı esmer bulguru kullandım. Ben robotta hazırlayacağım çiğ köfteyi. Daha önce ustasından aldığım tarifimle de paylaşmıştım. YouTube kanalımda mevcut. Oradan da bakabilirsiniz. Biraz uğraş gerektiren ama gerçekten değecek bir tarif. 1 su bardağı sıcak suyu ilave ettim bulgurların üzerine ve sırasıyla hazırlamış olduğum malzemelerimi ilave ediyorum. Burada bir adet kuru soğan kullandım. Soğanın suyunu mutlaka sizler de sıkın benim gibi. 2 diş sarımsak, baharatlar, salça, domates sosu, zeytinyağı, nar ekşisi, isot, pul biber, sumak, çiğ köftenin lezzetini verecek bütün malzemelerini ekledim. Zeytinyağı hariç arkadaşlar. Zeytinyağını en son ekleyeceğim. Kapağını kapatıp çalıştırıyorum robotu. Burada oldu bittiye getirmiyoruz. Çiğ köftenin o mükemmel, o güzel kıvamı ve lezzeti buradan geliyor. Burada 5 dakika çalıştırdım robotu ve aynı şekilde 5 dakikada dinlendiriyorum. Bu işlemi 3 defa tekrarlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde yaptığınızda yavaş yavaş bulgurlar şişerek o güzel kıvamını alıyor. Ve dinlendirdiğinizde daha daha güzel oluyor. Şöyle 5 dakika çalıştırdıktan sonra kenarlarını sıyırıyorum ve kapağını kapatıp 5 dakika dinlendiriyorum. Bu çiğ köfte yapımında çok önemli bir püf noktasıdır arkadaşlar. Bunu mutlaka atlatmadan yapın. Eminim harika bir çiğ köfte yapacaksınız. En son yani 3. defa zeytinyağını da ekledim. Yarım su bardağından bir parmak daha fazla zeytinyağını ekledim. İsterseniz zeytinyağı sıvı yağ karışık da kullanabilirsiniz. Zeytinyağını ekledikten sonra şöyle en son 10 dakika boyunca çalıştırıyorum robotu. 10 dakikanın sonucunda şöyle görmüş olduğunuz gibi bu kıvamı alıyor. Artık çiğ köftemiz güzelce toparlandı ve kıvamını aldı demektir. Şöyle gördüğünüz gibi robotta görüyorsunuz. Bu arada mutfak şefiniz varsa mutfak şefinde yapın mutlaka, çok daha güzel olacaktır. Şöyle kıvamını gösteriyorum sizlere. Gerçekten mükemmel oldu. Hemen tepsiye alıyorum ve şekil verme kısmına geçiyorum.
Yanına istediğiniz sebze ile servis edebilirsiniz tabii ki. Ben en çok yakıştırdığım sebzeleri şöyle tepsime aldım. Taze soğan, roka, marul veya kıvırcık çok güzel gidiyor. Turp. Sizler hangisini yakıştırıyorsanız artık. Şöyle elimle gördüğünüz gibi şekil veriyorum, çiğ köfte şeklini. Burada eldiven kullanırsanız çok daha güzel şekil vereceksiniz. Ben eldivensiz yapmayı tercih ediyorum. Değerli arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Tarifimi beğendiyseniz beğeni, yorum yapmadan geçmeyin ve sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Şöyle çiğ köftenin kıvamını görüyorsunuz. İnanılmaz lezzetli bir çiğ köfte tarifi oldu. Bu çiğ köfteyi geçen hafta 5 defa yaptım. 5 kere üst üste yaptım bu çiğ köfteyi. İnanılmaz lezzetli oluyor. Önce misafirlerime yaptım. Daha sonra herkes istedi ve ben de kıramadım. Çok güzel oluyor gerçekten. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir videonun daha sonuna geldim. Umarım tarifimi kaydeder, dener ve beğenirsiniz. Ayrıca beni bu videoyla, bu tarifle tanıdıysanız başka tariflerimin de kanalımda mevcut olduğunu sizlere belirteyim. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup zil butonunu açarsanız paylaştığım tariflerden de sizler de haberdar olmuş olursunuz. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde, farklı lezzetlerde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.